Müdürlüğümüzde iki tane e, kedi villamız mevcuttur. 150 metre çevresi olan e, alanla Osmanlı mimarisine göre yapılmış olan bu e, kedi evimizde, kedi villamızda engelli e, olan kedilerimiz, dışarıda hayatını idame ettiremeyecek seviyede olan ke, kedilerimizi burada besliyoruz. Artık kışın e, sobamız var, villa içinde sobamızı yakıyoruz ısınmasını. Her türlü e, aşıları zamanında yapılıyor bu kedilerimizin. E, gerek yaşmama gerek kurumama özellikle bu konuda dikkat ederek veriyoruz. E, gereken tüm hassasiyet gösteriliyor. Ayrıca e, buradan da sahiplenmek isteyen vatandaşlarımıza sahiplendiriyoruz e, bu kedilerimizden. Yaklaşık değişebiliyor. E, i̇ki villada da tahminim bir 70-80 tane kedi oluyor. Yani birinde 40, birinde 30, o şekilde değişebiliyor kedilerimiz.